Arkadaşlar bu videoda da üzüm asması e, dalında köklendirmiştir. Köklendirmiştik. Bir ikincisi de toprağa kolunu şöyle gördüğünüz gibi kolunu toprağa gömerek kesmeden şu kısımdaydı. Bakın şuradan kestim ben. üç gün dört gün önce çıkaracağım için şimdi bunu. Şimdi bunu da çıkaracağız arkadaşlar. Köklenip köklenmediğine bakacağız. Şu gördüğünüz gibi çok uzun. Zaten bunu bayağı uzun bu. Onu zaten iki üç gözden şuradan üç gözden çıkarıp keseceğim. Ee, buna da yaklaşık üç aydan fazla oldu toprağın içindedir. Şimdi çıkaracağız arkadaşlar. Göreceğiz ne kadar köklenip köklenmediğini. Evet. Böyle kazmadan çıkartmaya çalışacağım ama bayağı köklenmiş. Kazmam gerekiyor. Evet, şeyini gördüm, dalını. Bayağı köklenmiş bu. Evet arkadaşlar. Oho, harika bir şey. Şuna bakar mısınız şu köke? Evet arkadaşlar. Üzüm asmasını iki çeşit, iki çeşit köklendirmiştik. Birini dalında havai köklendirme yapmıştık. Bunda ise toprağa bir kolunu kesmeden koydum. Bakın ucu da burada. Ucu da burası arkadaşlar. Toprağa gömmüştüm. Ve e, köklenmeyi görüyorsunuz. Harika bir köklenme olmuş. Şimdi bunu beş litrelik şu üç gözden keseceğim arkadaşlar. üç göz yeterli buna. Biraz da kök temizliği yapacağım. beş litrelik bunu, hatta iki tane üzüm yapabilirim. Şu tarafında bırakırsam dışarıda iki tane üzüm salkımı çıkabilir. Siyah üzüm. Çok da güzel olmuş. Neymiş arkadaşlar? Asmalarda toprağa gömerek bu şekilde. Bu gül, gülgiller için geçerlidir. İncir, dut gibi meyvelerde. Bunlar da gül gibi. Bunlar da toprağa gömerek üzüm asması gibi böyle bu şekilde köklendirebiliriz. Şimdi bunun kök terbiyesini yapacağım. Saksıya dikeceğim arkadaşlar beş litrelik şeyimi. İki tane yapacağım zaten, iki tane çıkar. Şuradan bir tane çıkar bu. Filizin, kalemin daha doğrusu kök budamasını yaptım arkadaşlar. Bu kadar küçülttüm. Çünkü saksıya koyacağım için. üç tane göz bıraktım arkadaşlar. Gözün üstünü keserken de bakın şöyle. Böyle daha net göstereyim.
Gözün üstünü keserken de arkadaşlar bakın. Gözün ters istikametine doğru yüzde otuz meyilli keseceksiniz. Yani şuraya doğru kestiğiniz zaman bu su yazın sürdüğü zaman buradan gelerek gözü donda yiyerek çürütebilir, öldürebilir. Onun için ters istikametini böyle kesiyoruz. Ne olacak? Bu su terse gelecek ve gözü öldürmeyecek. Göz don olduğu zaman da yaşayacak. üç tane göz bıraktım. Şimdi bunu saksıya dikeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi iki tane çıkardım bundan. Bir tanesi de bu. Bu da çok güzel. Bunu da bu şekilde gömeceğim arkadaşlar. Buradan patlayacak, çıkacaktır. Yani bir tane sürgün koyduk toprağın altına. İki tane anacımız oldu. Ayva, e, bitkide yaklaşık on senelik üzüm asmasıdır. Dikmişim ben arkadaşlar. Bir diğer noktada arkadaşlar, üzümden çelik konusuna geldiğiniz zaman şunu da bakın kestik ya, şu fazla geldi ya. Bunu da çelik olarak toprağa gömdüğünüz zaman, şu an Ekim, Kasım, Aralık'tayız biz. on üçündeyiz filan. Bu da diğer videomda paylaşmıştım çelikten köklendirmeye. Aynı şekilde yararlanabilirsiniz. Ama bende fazla olduğu için bunu şu an değerlendirmeyeceğim. Köklendirdiklerimizi dikeceğiz arkadaşlar. Bununla ilgili bunun bakımını yapacağız. Dediğim gibi bunlar hediyeydi. İsteyen insanlara yönlendireceğim bunları. Bu şekilde değerlendireceğiz. Evet, ne demiştik? Ee, üzüm asmasını iki şekilde köklendirdik arkadaşlar. Birincisi dalında havai köklendirme, o da tutmuştu. İkincisi dalını toprağa gömerek saplama deriz biz buna. Saplama yöntemiyle üzerine toprak koyduk. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur. Bu şekilde çoğaltıldığı tecrübeyle sabittir. Değerlendirebilirsiniz. Yapabilirsiniz. Çok basit işler bunlar. Çok basit hobiler. Ama zevki çok güzel. O yaşadığım duygu çok güzel. Bunu yaşamanızı isterim. Arkadaşlar çeliği saksılarına koydum. Bunların şimdi can suyunu da vereceğim. Bunu gördüğünüz gibi bir, iki, üç gözden bıraktım. Bu da zaten tek göz vardı. Buradan mutlaka çıkacaktır. İkisi de köklü. Bunları çekilişle verecektim arkadaşlar. Eğer talep olursa. Şimdi bunların yanına birer tane de tokat yaprağı çeliği koyacağım. Çelikleme koyacağım. Yani onlar da bizden hediye olacak arka, alan arkadaşlara. Asmalarda çelikten köklendirme, dalında köklendirme, yere ya da yere saplayarak köklendirme bu şekilde arkadaşlar. Bu yere saplayarak köklendirme şekilde gördüğünüz gibi videoda.
Oldukça tutma, köklenme oranı çok yüksek. Tavsiye ederim. Yine söylüyorum, bunları e, hediye olarak koymuştum. Çekilişle verecektim. Talep olduğu takdirde güle güle kullansınlar arkadaşlar. Alan arkadaşlar hayrını görsünler. Yanına birer tane de tokat yaprağı koyacağım. Şimdi tokat yaprağının çeliğini. Onlar da hediyemizdir. Bunun işlemi son kez can suyunu vereceğiz. Ondan sonra güzel bölgeye alacağız bunları. Artık ilkbahar yazda sahibini bekleyecek arkadaşlar. Arkadaşlar çeliklerimizin yanına, köklendirilmiş çeliklerin yanına birer adet, birine iki adet, birine bir adet tok, tokat yaprağı çeliğini de koyduk. Böylece alan arkadaşlara iyi günlerde, güzel günlerde yemeği nasip etsin. Bunlar hediyemdir. Ee, şartları YouTube e, diğer videomda vardır. Almak isteyenler, katılmak isteyenleri çok güzel siyah üzüm ve tokat yaprağı çeliği ikisi beraber verilecektir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.